İşte çırpınıp duruyoruz. Kuyudayız. Birisi el uzatsa da bizi kurtarsa diye bekliyoruz. Yani Hazreti Yusuf'un yerine kendimizi koyuyoruz. Kuyudan çıkıyoruz, zindana giriyoruz. Yani kuyudan çıktıktan sonra bir güçlüğü aştıktan sonra bir başka güçlüğün içerisine gireceğimizi biliyoruz. Bundan eminiz aslında bir yönü itibariyle. İmtihan dünyası diyoruz ve böyle kendimizi teskin ediyoruz ama <clears throat> aynı zamanda bu imtihanla muhatap olan mazlumla birlikte aslında zalimin de imtihanda olduğunun bilinmesini istiyoruz. Haykırışımızın sebebi o. Ve zalimin kendi dünyasını hiçbir şekilde noksanlık olmaksızın devam etmesine vesile olacak şekilde suskun kalmanın da zalime yapılacak bir destek olduğunu düşünüyoruz. Bilmem ne demek istediğimi anlatabildim mi? Bize akın akın, fevç fevç kültürümüzü, sosyal hayatımızı, inanç dünyamızı, aile birliğimizi, aile yapımızı zehirlemeye yönelik atılan her adımlara suskun kaldığımız her an zalimin tabiri caizse değirmenine su taşımamız anlamına geliyor. Bunun da idrakine ermemiz şart.